Arz ediyorlar. O dönem gelen değişti, değiştiren kişi sayısı malum yetmişlerin herhangi
Müze Gazhane'deyiz. Buraya ikinci gelişimiz. Burada şu anki geliş amacımız Taviloğlu koleksiyonunun yedi parçaya yayılmış
Koleksiyon arkadaşıyım. Zamanında her gittiğimde dostum arada getirip takılıyor.
koleksiyonun gördüğümüz renkler adlı kısmı.
Bir şey götürüyor.
Burada sıradan başlıyor gene bin dokuz yüz yetmiş ikiden günümüze kadar. Şöyle hızlı bir turunu yapalım önce.
Evet, uğruyorlar sanki annemleri.
Kayda değer şeyler varsa onları daha sonra detaylı inceleriz. Şu neymiş mesela? Kemal Önsoy iki figür. Soyut mu somut mu belli değil. Değişik bir çalışma. Şu da kabartmalı bir eser galiba. Nuri İyem'in soyut kompozisyonu. Yalnız Nuri İyem'in böyle bir eserini hiç görmemiştim ha. Kazabotter'de var. Ankara Resim Heykel birçok yerde gördüm. Genelde somut çalışır diye biliyorum. Şurası daha renkli görünüyor. Şimdi gördüğümüz renkler temalı olduğu için daha soyut ağırlıklı eserler var herhalde burada. Nejat Devrim'in çalışmalarıymış mesela burası. Burada da Zeki Faik İzer'in çalışmaları var. Tuğra ve Emperyal Senfoni diyor. Bu fotoğraflanabilir. Diğerlerine soyut kompozisyon ismi verilmiş. Şunlara. Tuğra olan gerçekten güzel gözüküyor. Diğerlerini anlaması biraz zor. Şöyle yakınlaşalım biraz. Şurada orijinal bir parça gördüm. Fahri Nisa Zeyd'in Soyut Kompozisyon ve Gemi adlı eserleri. Bu sergi renk cümbüşü gibi olmuş adeta. İsminin hakkını veriyor. Mesela şu çok güzel Şirin İskit'in bin dokuz yüz doksan iki yılından kompozisyonu. Şu da orijinal gözüküyor. Adem Genç'in eseriymiş. Tabii yenileri çok iyi bilmiyoruz. İlginç bir şekilde eskileri daha çok biliyoruz. Şöyle bir tur attık.
Adnan Çoker'in Gök Planı iki adlı eseri. Buna benzer bir eserini daha görmüştüm. Adnan Çoker hep aynı tarzda çalışıyor galiba. Daha güncel eserlere doğru ilerliyoruz. doksan üç iki bin iki yıl arası sergi koleksiyonuna geldik şu an. Mibin Orhon'un eserleri. Şu kitap gibi ilginç bir eser olmuş Tayfun Erdoğmuş'un doksan dokuz yılından. Yani nasıl bir koleksiyon toplamış Taviloğlu da. Şu da ilginç. Çok sesliymiş eserin adı. Bir yandan hat gibi duruyor. Çok zorlarsan. Şunu da beğendim ben. Bu tek katman değil galiba. Burhan Doğançay'ın soyut kompozisyonuymuş. Burhan Doğançay da başarılı bir sanatçımız. iki bin üç iki bin on üç odasına geldik. Oo, aşağı doğru devam ediyormuş daha. Oo. Şu da güzelmiş. Geometrik. Utku Dervent. İlk kez duydum. Dediğim gibi yenileri çok bilmiyoruz. O buranın akustiği de bir farklıymış. Aslında modern eserlerimiz daha çok biliniyor ve kabul görüyor dünyada ama biz bilmiyoruz. Şu da ilginç bir çalışmaymış. Emre Nam Yeter. İllüzyonlar Müzesi aklıma geldi bu eseri de görünce. Museum of Illusions. Taksim'deki. Şurada uçurtma gibi bir eser var. Şu da ilginç. Bir kısmı boyanmış bir alem.
Kendimi böyle
Şu neymiş?
İkisini almadı.
Peter A C Brewers'ın Union of Love adlı eseri. Tabii son dönem yabancıları da almaya başladım diyordu Taviloğlu. Komet'in O Değilse Başkasıdır Neşe serisi. Komet'in de böyle eseri azdır ha. Genelde kendi klasik tarzıyla yapar. Tayfun Erdoğmuş gene burada.
Kesmiş, açmış.
Uygur Yılmaz, onu da ilk kez duyuyorum.
Şöyle diğerleri yapmış. Bunda ne var?
Şu
Şurada çok orijinal bir eser var. Nermin Er isimsizmiş iki bin on bir yılından. Bunu daha sonra detaylı incelemek lazım. Şöyle biraz yakınlaşalım. Şöyle yakınlaşalım ki tam netleşsin. Orijinalitesi, özgünlüğü. Şurada bir yerleştirme var. Şu da ilginç. Gerçekte böyle bir yapı olur mu acaba? Çok ilginç. İlginç binaymış zaten. Eserin ismi Emre Kantaş. Mahmut Celayir. Şu ortadaki neymiş? Şöyle aynalı maynalı ilginç. Eskiz defteri diye isim vermiş. Hakikaten öyle. İlginç bir çalışma olmuş. O daha devam ediyor ama son kısma geldik herhalde. iki bin on üç iki bin yirmi dörde doğru şöyle ilerliyoruz. Nispeten çok büyük bir yer değilmiş burası. Likör fabrikası, Feshane. Oralar daha büyüktü açıkçası. Bu iş sanatla aynıymış buranın büyüklüğü. Şu da ilginç bir çalışma. Ilgın Seymen'in geri dönüşüm logo koleksiyonu. Vay. Çok orijinal. Bunu da çok beğendim. Aşırı beğendim. Emir Uras'ın Flowers serisi iki bin on bir. iki bin on üç kısmına gelemedik daha. Şuradan başlayacağız o kısma. Şurada haplar var. Oynayan haplar. O da ilginç bir çalışma. Oo, hakikaten son dönemde bir fark ortaya koymuşuz. iki bin yirmi iki yılında şöyle bir eser. Gene mesela şöyle yerde yansıması olan bir eser. Yusuke Komuta'nın iki bin on üç yılından hakikaten dedikleri kadar var. Yani bu son on yılda Türkiye sanat eserleri anlamında bir ilerleme kaydetmiş. Modern sanat anlamında tabii.
Zannedersem son hole doğru geliyoruz. Yine burada da fena olmayan eserler var. Hani öyle kayda değer ne var diye bakıyorum. Şuna benzer bir şey daha var mıydı sanki? Pieter Obels. Wearing Rumors. Buradan gazhanenin dış manzarası da görülüyor. Şöyle. Evet, gazhaneyi de görebiliyoruz buradan. Klasik geniş avlusu, çocuklar oynuyor falan. Bir de şurada Avrupa haritası ve Türkiye haritası dikkatimi çekti. En son orada noktalayacağım. Kimmiş bunları yapan? Türk de değil. Rus galiba. Turkey Map, Victoria Kovalanchikova, iki bin on dört yılından. Son dönem gelen Rus sanatçılardan mı dedim ama değil. Yalnız o nasıl bir deniz tasviridir, nasıl bir dağ tasviridir? Şöyle bir yakınlaşmak istiyorum bu esere. Yani bayıldım yani, sona kalmış bir de. Sona kaldı diye değil de hani coğrafya ve tarihi seviyorum zaten. O bilinen bir şey ama yani şuradaki sanatsal doku, şu denizler, dalgalar, dağlar. Bir tek yeşillik eksik gibi. Yani şuraya bir araya da ovalar ve yeşillik eklense daha güzel olurmuş gibi sanki. Tabii sanatçı daha iyi bilir de yalnız bu kadar benzetmek de ne bileyim abi. Yani bu eseri de yine iki bin on dört yılındanmış. Europa adlı eseri. E burada da noktalayalım yani şu güzel eserin önünde. Veda edelim.